Hepinize merhaba arkadaşlar. Exit'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle internetten para kazandıran Fiverr'da çalışmak üzerine bir videodayız. Videoya geçmeden videoda çok güzel şeylerden bahsedeceğim size. Çünkü bu biraz gelen yorumlardan oluşturduğumuz bir video. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu ve buna benzer bir dünya içerik kanalımızda, kanalımızı ziyaret edip diğer içeriklerimizi de bir göz atmanızı tavsiye ediyorum eğer izlemediyseniz. Şimdi bu Fiverr'da çalışmakla ilgili arkadaşlar, bu biraz kısa bir video olacak ama güzel, kıymetli gördüğüm için biraz anlatmak, hani biraz iş kurmakla ilgili aslında. Çünkü uzaklaşıyor, yani Fiverr'a girdim olmadığı gibisinden düşünüyor insanlar. Şöyle arkadaşlar, Fiverr'da çalışmak. İlk önce Fiverr ne arkadaşlar? Freelance çalışabildiğiniz bir yer. Buraya ilanlar bırakıyorsunuz. Bu ilanlar üzerine işte ben çok güzel logo yaparım, ben çok güzel YouTube kapağı yaparım, ben çok güzel intro yaparım, ben çok güzel işte yaparım yaparım yani. Bunları koyuyorsunuz. Bu ilanlarınıza müşteriler geliyor ve buradan size bu işi yaptırıyorlar. Biz peki Fiverr'a niye girelim? Fiverr'da niye olalım? Bir, siz yani burada atıyorum 50 liraya yaptığınız ya da 20 liraya yaptığınız kapağı orada gidiyorsunuz, yani 2-3 dolara yapıyorsunuz. 2-3 dolar oralar için uygun fiyatlar ve siz bunu 2-3 dolar, 4 dolar, 5 dolara çıkarttığınızda buradaki koşullardan daha iyi para kazanıyorsunuz, dolar kazanıyorsunuz. Bu birinci öncelik. Zaten bir onluk gibi, yani bizim bir onluğumuza benziyor. Türkiye'deki bir onluğa benziyor. Burada tasarımcıların yer aldığı güzel bir site. Ama girenler de biz de bir iki iş fikrimizi de önerdik. Olmadı, yapamadık. Yani olmuyor, dönmüyor gibi bir durum oldu ve ben bununla ilgili burada çalışan, başarısız olanlarla başarılı olanlarla bir araştırma yaptım, konuştum. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Fiverr'da şunu düşünmeniz gerekiyor. Normal ticaret gibi düşünün. Mahallede bir bakkal var. Mahallede bakkal, hep gittiğiniz, ekmeğinizi aldığınız ve her zaman ondan alırsınız. Mahallenizdeki bakkaldan alırsınız ürününüzü. Oraya yeni bir bakkal açıldığında oraya gitmek yani çok kolay tercih edilmez. O bakkala gitmek için ne yaparsınız? O bakkalın bir şeyler yapması lazım. O bakkalın inanılmaz şeyler yapması, çok dikkat çekmesi lazım. Birincisi şimdi Fiverr'da da aynı durum. Hiç farklı değil. Yani siz orada rekabet var. Hani hiçbir iş kolay gelmiyor. Hiçbir iş kolay gelmez. Bunu söyleyeyim. Siz oraya bir dükkan açtığınızı düşünün. O dükkan yani. Ben internet sitesi açtım hemen gelecek. Böyle bir durum yok. Gelen işte yorum, maillerden üzerine bunu söylüyorum. Yani yurt dışında şöyle bir algı var. Absürt şeyler inanılmaz seviliyor. Biraz sınırlarınızı zorlayın. Yani orada bu Türkiye standartlarında kalırsanız sanırım burada iş yapamazsınız gibi bir durum var. Hani konuştuğum, gördüğüm sitede algıladığım bu. Normal standartınıza kalırsanız orada iş yapamazsınız. Yani altlarda kalıyorsunuz. İkincisi arkadaşlar reklam vermek. Yani şöyle ki Facebook üzerinden Fiverr kullananlara reklam verebilirsiniz. Bu reklamlar çok etkili oluyor Facebook üzerinden Fiverr kullananlara. Facebook üzerinde Fiverr destek grupları var. Buraya girip Fiverr destek gruplarından destek alabilirsiniz. Üçüncü olarak Direkt Fiverr'dan hizmet alanları yine bulduğunuz bu gruplar üzerinden teklifleri direkt iletebilirsiniz yapmak istediğiniz işin. Bir sonrası YouTube'da eğer yapacaksanız bu işi YouTube üzerinden reklamlar verebilirsiniz. Yani YouTube içeriği işte kapağını yapıyorum, tasarımını yapıyorum diyorsan buralara reklam verebilirsiniz. Oradaki gruplara katılabilirsiniz. YouTube gruplarına, Facebook'un içindeki YouTube gruplarına. Hani örnek veriyorum, ben direkt aklıma YouTube geldi. Hani şu an YouTube mecrasındayız. Buralara reklam verip kendinizi ön plana çıkartmanız lazım. Fiverr üzerinden de reklam veriliyor. Hani onu da deneyebilirsiniz ama hani burada şimdi para harcatıyor bu iş diyeceksiniz. Hani biz para kazanmak istiyoruz ama ufak bir harcamak, tanıtmak kendinizi önemli. Zaten bir yerden sonra sipariş sayınız arttığında herhalde 10 siparişten sonra ve görüntülenme tıklamadan sonra seviye kademe atlıyorsunuz. Zaten Fiverr sizi ister istemez ön plana çıkartıyor. Hani şey de yapabilirsiniz. Kendi kendinize sipariş oluşturup ilkten bir görüntülenme tıklanma alıp bir seviye atlayabilirsiniz Fiverr üzerinden. Hani reklam yapmadan. Böyle yani bu taktiklerini vereyim. Çünkü biraz yardımcı olmak istedim hani bu alanda. Deneyebilirsiniz. Dükkan gibi düşünün. Biraz zaman alıyor. İlk başlarda olmuyor. Umudunuzu kesmeyin. Sonradan olanlar var. 2-3 hafta sonra çok hızlı yükselenler var. Bir anda olanlar var. Çok absürt şeyler deneyip tutturanlar var. Bunu bir denemenizi, internetten para kazanmak, özellikle Türkiye'de dolar kazanmak günden güne kolaylaşıyor. Ucuz maliyete ilerlediğimiz için günden güne. Ucuz maliyet olduğu için değerlendirilebilecek güzel bir iş fikri. Bunun üzerine çalışın. Dediğim gibi normal geleneksel pazarlama yöntemlerinden vazgeçmeyin ve geleneksel pazarlamadaki yaşadığınız sıkıntıları yaşayacağınızı bilerek orada burada söylediklerimi, profilinizi de iyi oluşturmayı unutmayın. Profil de çok önemli. Sabit, iyi bir profil oluşturmak. Açıklama ve optimizasyonlarınızı da iyi ayarlamak çok önemli başarılı olmak için. Bunlara dikkat ederseniz Fiverr'da çalışıp çok başarılı olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldi. Burada dediğim gibi görüş videosu böyle kısa, hemen sizinle bir etkileşime geçip bu gelen mail sorulara böyle kısa bir cevap vermek, yaptığımız araştırma, bu içeride olanlarla konuştuğumuzda aldığımız feedbackleri size böyle bir döndürmek istedim. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ve videolarımızı arkadaşlarınıza önermeyi de tavsiye etmeyi de unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.